Sayın İl Başkanım, Sayın Milletvekili, aday arkadaşlarım, kıymetli hemşehrilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben tabii ki Kuluncak'ın bir evladı olarak kendi sorunlarımı anlatacağım. Yani hepimizin sorunlarını anlatacağım. Türkiye'nin sorunlarını, iktidarın sorunlarını arkadaşlarımız anlattılar. Tabii ki onlara da arada sırada değineceğim. Ekonomik olarak baktığımızda bizim, bizim tek ekonomimiz var. Ekonomimizi ayakta tutan ürünümüz var, kayısı. Bu iktidarda kayısıya taban fiyat uygulaması kaldırıldı. Hatta kayısı birliğinin işlevi kaldırıldı. Kayısı üreticisi kaderiyle baş başa bırakıldı. Ne yaparsanız yapın, siz bizde değilsiniz der gibi bir tavır sergilendi. Bu yıl kayısımız yoktu ama e, para ediyor. Tabii çiftçinin elinden olmadığı zaman para ettiğinde bu çiftçiye yansımaz. Kayısı olduğu zaman da ya hayvanlara verdik veya sobalarda yakıldı. Bu acı. Şimdi Karadeniz'de Sayın Hulusi Porgalı beyefendi anlattı, değerli kardeşim. Çaya özel olarak kanun çıkartıldı. Çay Koruma Kanunu. Burada Sayın Başbakan'ın Rize konuşmasını sanırım dinlemiştirsiniz. Çıktı diyor ki ben baştan sona kadar izledim. Rizeliler, çay koruma olarak size otuz dört lira para veriliyordu. Biz geldiğimizde bunu yüz yetmiş dört liraya çıkarttık. Siz daha hala beni desteklemeyecek misiniz? Tabii ki oradaki üretici kardeşlerimiz de emeğinin karşılığını alacaktır. Eğer bunu alması gerekiyorsa alacaktır. Buna bizim itirazımız yoktur. Geçen yıl kayısının yüzde doksan yedisini kış vururken fındığın yüzde kırkını kış vurdu. Yani Karadeniz'i hemen hemen Samsun'da e, Hopa'ya kadar birkaç kez gittim geldim. İşim gereği gittim geldim. Buradaki üretime baktığımız zaman rakım iki yüze kadar daha önceki olan fındığın üç katından fazla ürün varken yukarılarda kış vurmuş. Doğrudur. Hiç ayırdım yapmadan buradaki fındık üreticisine yüz yetmiş lira destekleme verildi. Türkiye'de bu verilen fındık desteği altı yüz milyon lira. Bugün sadece Malatya'daki kayısı üreticisine yüz yetmiş lira destek verilseydi toplam olarak bütçede verilecek para yüz elli beş milyar lira. Bakın arkadaşlar, Karadeniz üreticisine, fındık üreticisine altı yüz milyon lira verilirken Türkiye'nin en önemli ihracat kalemlerinde olan çiftçiyi ayaktan tutan kayısıya bırakın yüz elli beş milyar lirayı, beş milyar lira bile, yani beş milyon lira bile destek verilmedi.
Değerli arkadaşlar, elbette ki biz çiftçiyiz. Sadece kayısıyla da kalmadık. Hayvancılık var. Gerçekten şimdi hanginizin evinde iki tane dana besleyecek durumdasınız? Şimdi hükümet diye, hükümet mensubu arkadaşlarımız diyecekler ki ya biz inek veriyoruz. Niye bakmıyorsunuz kardeşim? Kooperatif kurun, biz size inek verelim. Sütünü satın, sağın, peynirini satın, danasını satın. Siz bunu çok rahat bir şekilde evinizi geçindirin diyorlar, değil mi? Peki, peki şunu hiç söylediler mi? iki bin iki yılında beş buçuk lira olan yemin bugün elli beş lira, altmış lira olduğunu söylediler mi? Verdikleri ineğin, verdikleri ineğin etlik olarak kullanıldığını hiç düşündüler mi? Çiftçi besleyemediği zaman, o yemi alamadığı zaman bu hayvanları yok parasına, yarı parasına sattıklarını hesapladılar mı? Avrupa normlarında bizim Sayın Genel Başkanımızın sözü. Biz çiftçimize Avrupa Birliği kriterlerinde tükettiklerini e, yem ve kullandıkları gübreye, ilaca sübvansiyon uygulayacağız diyor. Ne kadar? Bugün Hollanda yüzde seksen beş sübvansiyon uyguluyor. Avrupa Birliği ülkelerinde yüzde yetmiş beşin altında sübvansiyon uygulayan ülke yoktur. O zaman sormak lazım. Ben doksan liraya D A P gübre almayacağım. on sekiz liraya alacağım. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında on sekiz liraya alacağım. Ben hayvanıma, ben hayvanıma yemi elli beş liraya almayacağım. Yüzde yirmi parasını ödediğim zaman on bir liraya alacağım. Ayda dört yüz lira bir hayvana yem parası ödeme bir çiftçinin belini kırar. Ama bir çiftçi çıkar da dört yüz liranın yerine yetmiş beş liralık bir seksen liralık yem verdiği zaman o hayvanını en iyi şekilde yetiştirir ve biz Angus ithal etmek mecburiyetine kalmayız. Şimdi yetmedi. Bir de limuzin diye bir e, olay ortaya çıkarttılar. Nasıl olsa döviz veriyoruz, nasıl olsa biz çok zenginiz, bu ülkenin kaynakları çok iyi, çıkar, çıkar bunları hallederiz diyorlar. Değerli hemşehrilerim, böyle ekonomi olmaz. Bu, bu şekilde yürümez. Buna bir dur demek gerekir. Bunu dur demek gerek, dur demesi için de Cumhuriyet Halk Partisi'nin mutlaka iktidarda olması gerekir. Çünkü projeleriyle, programlarıyla açık açık ortadadır. Bugün çiftçi buğday ekemiyor. Ama Türkiye sadece yedi milyon ton buğday ithal ediyor. iki bin on dört yılında Sovyetler Birliği'nde, yani Rusya'da ithal edilen buğday üç buçuk milyon ton. Buna döviz verilmiyor mu yoksa? Bunun kaynağı nerede bulunuyor? Benim vergimle ödenmiyor mu bunlar? Çıkıp işçiye, emekliye iki maaş vereceğiz diyen Cumhuriyet Halk Partisi Bunu nereden alacak, bu kaynağı nereden alacak diye sorgulayan insanlar çıkıp da bu buğdaya üç yedi milyon ton buğdaya döviz veren, bu parayı dışarıya veren insanlar bu parayı yoksa başka yerlerde mi temin ettiler? Şimdi bir milyon ton şeker ithal ediliyor. Hepiniz biliyorsunuz ki nişastalı şeker insan sağlığına zararlı. Üstünü okuyoruz. Acaba pancar şekeri mi, şeker kamışı veya soya fasulyesi şekeri mi diye. Size soruyorum. Kanserojen, kanserojen madde içeren bu şekeri ithal etme sebebi nedir? Malatya'nın şeker fabrikası yüzde on beşe düşürülmüş üretimi. Buradaki insanlar bu şeker fabrikasına sadece çalışanı değil, çiftçinin üret yetiştirdiği pancar e, tüketiliyordu. Buradan veriliyordu. Hayvanla yem olarak küspesi veriliyordu. Peki bu, buna giden para yoksa döviz değil mi? Türkiye'nin kaynağı değil mi? Bunun kaynağını bu adamlar nereden buluyor? Senin benim verdiğim vergiler bunlar karşılanıyor. Kuluncak'ın meselesine geliyor. Biz bunları biz bunların tamamını Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi döneminde biz bunların tamamına dur diyeceğiz. Adaletsiz vergi dağılımını, adaletsiz gelir dağılımını ortada kaldıracağız. Ne olursa olsun, kaça mal olursa olsun bunların hepsi düzelecek. Bunun düzelmemesi için bir neden yoktur. Gelelim Kuluncak'a. Değerli hemşehrilerim, Kuluncak'a baktığımız zaman daha önce de ben size söz, seslendiğimde Kuluncak'ın fiziki durumuna baktığımız zaman terk edilmiş bir köy görünümünde. Bura sadece yasal olarak bir ilçe. Geldiğin zaman Kuluncak dediğinde Hekimhan Kuluncak mı diyor. Kuluncak'ın ilçe olduğu bile tanınmıyor. Bugün, bugün bundan ben utanıyorum. Kendi ilçemin ilçe olmadığını görüyorum. Neden? Çünkü, çünkü on iki senede nüfusu yüzde kırk göç etmiş. Yatırım yapılmamış. Adalet Sarayı gitmiş. Ee, <clears throat> Telekomu gitmiş. İcra Müdürlüğü gitmiş. Size soruyorum, neyi kalmış? Sadece ve sadece bir kaymakamlık kalmış. Allah aşkına. Yani bir ilçe sadece kaymakamlıktan mı ibaret bir şey? Biz bunu mu hak ediyoruz? Kuluncaklı olarak bunu mu hak ediyoruz? Şimdi çıkıp da bunlara dur demek gerekmiyor mu? Bana zor geliyor bu. Bilmiyorum. Sizin evladınızım, sizin kardeşinizim, Kuluncaklıyım, Sofularlıyım.
Bugün, bugün Malatya'da benim kendi beldemle beraber otuz dokuz tane beldenin belediye başkanlığı kaldırıldı. Hizmet ortada kaldırıldı. Size soruyorum. Kuluncak Belediyesi büyükşehir yasalarına göre bütün köyler mahalle oldu, buralara hizmet götürecek. Köylü kardeşlerime soruyorum. Samimiyetle cevap vermelerini, düşünmelerini istiyorum. Hangi köyünüze ne kadar hizmet getiriyor belediye? Sadece büyükşehirin yasalarına göre su parası, elektrik parası geliyor değil mi? Daha önce hiç olmasa bunlar yoktu. Ama hizmet yok. Vatandaşın bir abonesi varsa kimisine bin lira, kimisine bin beş yüz lira e, su parası geliyor. Efendim maske böyle demiş diyor. Bunu da utanmadan bu insanların karşısına çıkıyorlar, diyorlar ki ne yapalım canım? Hem sen sosyal yardım veriyorum diye övüneceksin. on yedi milyona çıkartmışsın fakiri fukarayı. Muhtaç olan insanları beş buçuk milyon e, insanı on yedi milyona çıkartmışsın. Ondan sonra da diyorsun ki sen bir buçuk milyon lira su parası ödeyeceksin diyorsunuz. Bu aymazlık değil mi?
Ayıp ayıp, onlara yüz karası o devletlilere.
Şimdi tabii kusura bakmayın e, Sayın Başkanım, Sayın Vekil arkadaş, aday arkadaşlarım, e, ben biraz fazla konuştum ama burası benim ilçem. Buradaki sıkıntıları ben çok iyi biliyorum.
Doğru. Doğru doğru.
Bu sıkıntıları mutlaka ortada kaldırması gerekiyor. Bunu da Kuluncak'ta ortada kaldırması gerekiyor. Bu iktidara dur demesi gerekiyor. Bu iktidara buradan oy çıkartmaması gerekiyor. Bu, bunun için de sizde istirhamım var. Ben, ben Kuluncak'ın adayıyım, ben Hekimhan'ın adayıyım, ben Darende'nin adayıyım. Bu bölgenin adayıyım. Beni mahcup etmezseniz, beni desteklerseniz sevinirim. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Var olun, sağ olun.
Var ol, var ol, var ol, var ol.
Peki arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Biz biraz.